Herkese selamlar, saygılar, sevgiler Gizli Ekür ailesi. Ben Şenol Ulu, gönüllerimizi verdiğimiz bu platformda her hafta olduğu gibi sizlerin karşısında olmaktan gerçekten de çok mutluyum. Dün Kocaeli Hipodromu'nun açılışı vardı. Bu açılışı birlikte yapalım dedim ve dokuzda dokuz yaparak güzel bir başarı elde ettik. Enerjimiz, modumuz, keyfimiz hepsi yerine geldi. Bu modla birlikte de yarınki on koşulu İzmir programını inanıyorum ki içeriye birlikte gönüllerimizi birleştirerek atacağız. İnşallah dostlar, bir kusurum olursa da başlamadan önce affola diyorum ve lütfen bir beğeniye basın dostlar, unutmadan geçiyorum İzmir Altılısı'nın açılış mücadelesine. on koşulu İzmir Altılısı'nın birinci ayağı açılış saati saat on altı kırk beşte şartlı bir ile başlıyor. üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre kumda on ismin start alacağını görüyoruz. Ben sizlere bu tay mücadelesinde tüyleri kadar koşsun diyorum ve ayakları düz bassın. dört isim önereceğim. İlk önereceğim isim bir numaralı Aksel Bey'im olacak. Aksel Bey'ime baktığımda altı tane sekiz yüz, dört tane bin metre galobu var. E, yarışa baktığımızda da bin iki yüz metre pişkinliğe ulaşmış. İlk sıradan kuponlarda bulunsun diyorum dostlar. Sonrasında dokuz numaralı Asel Sultan'ı önereceğim. Üçüncü sıradan dört numaralı Aram Samsam'ı önereceğim. Son olarak da beş numaralı Datça ile burayı geçmeye çalışacağım. Birinci altının ilk ayağı sıralamam bir, dokuz, dört ve beş olacak dostlar günün açılış mücadelesinde. Evet, birinci altının ikinci ayağına geldiğimizde şartlı beş, üç ve yukarı yaşlı Ara İngilizler bin üç yüz metre çimde on ismin start alacağını görüyoruz. Arkadaşlar şimdi ben geçen hafta yine hipodromdaydım. Hatta bizim bu holiganın sahibi olduğu Bülent abimle birlikte yarışı izledik. Çok kötü yerlerde takip etti. Geldi liderliği aldı Miralay'ım. Sonrasında üçüncülüğe dördüncülüğe düştü. Virajda hatta böyle gideceği yol kapandı. Daha da içeriye aldı. Tamam dedim, oradan dedim kapanır gelmez. Ben iddia ediyorum yani bu oyunun adaleti varsa o son koşusunu kazandıysa Miralay'ım, eğer ki yarın anlık bir sorun, bir sıkıntı göstermezse bu koşuyu bence rahat kazanması lazım. Bu oyunun adaleti varsa Miralay'ımın geçilmemesi lazım dostlar. Ben sizlere birinci altılı genelinde ilk bankomu öneriyorum. Geldik üçüncü koşuya. Şartlı dört, üç ve yukarı yaşlı İngilizler iki bin metre çimde dokuz ismin start alacağını görüyoruz. Burada sizlere iki isim önereceğim. Yani burada e, Muhammed Bir Bilgin biliyorsunuz aradan döndü. Bence ilk yarışını yarın Torun Yusuf'la alabilir dostlar. ikide iki yaptı. Bu kiloları da kaldırıyor. Bu grubu da zaten geçmişliği var. Baktığımızda uygun da bir grup ko- koşmuş. Muhammed artık açılışı yapar diyorum ve formunu ileriye doğru immelenmeyle İzmir'de her zaman olduğu gibi adından söz ettirir. Torun Yusuf'un kazanmasını bekliyorum. Ama bir de buradan baktığımız zaman B senaryosuna gidişat avantajı olduğunu düşündüğüm bir altı numaralı DiCaprio var. E Nevzat Avcı her zaman diyorum arkadaşlar, İzmir'in çim pistinin şifresini çözen adam. Eğer ki burada önde istediği tempoyu bulursa burada sigorta mahiyetine altı numaralı DiCaprio'yu da iki numaralı Torun Yusuf'un yanına yazmamız lazım. Günün birinci altının üçüncü koşusunda iki ve altı olarak sizlere geçeceğim. Geldik dördüncü koşusuna. Birinci altının dördüncü koşusu handikap on beş. Evet, burası dört ve yukarı yaşlı Araplar bin dört yüz metre kumda on iki ismin start alacağını görüyoruz ama benim için burada bir isim koşuyor. Son yarışında biliyorsunuz süt içtik, dilimiz yandı. altı numaralı Kıvırcık Mehmet. Yani iki yarıştır Kıvırcık Mehmet önde erken bir e, hamle yaptığı için kaybettiğini düşünüyorum. Siz de izlerseniz yani padokta pırıl pırıl tırnağının artık ucuna gelmiş. Son yarışında Bursa'ya giderken ne demiştim? Davullarla zurnalarla buradan gönderiyoruz. Yarışı kazanır demiştim. Ama yarış şanssızlığı, yapacak bir şey yok. Nevzat Avcı da orada bir taktik denedi. Ben bugün için çok uygun bir grup bulmuş. Yani bu grubu da geçemiyorsa arkadaşlar ben ne diyeyim diyeyim altı numara Kıvırcık Mehmet'e. Bence yarın Kıvırcık Mehmet bizi güldürecek yüzümüzü ve e, yarışı kazanacaktır. Birinci altının dördüncü koşusunda ikinci bankom olarak altı numaralı Kıvırcık Mehmet'i sizlere öneriyorum dostlar. Birinci altının beşinci koşusuna geldiğimizde burada da arkadaşlar şartlı beş, dört ve yukarı yaşlı Araplar bin dokuz yüz metre kumda sekiz numaralı Ali Bek ve on numaralı Başparmak ekür olarak start alacak. Toplamda on iki isim de burada yarışta koşacaklar dostlar, abiler. Şimdi koşuya baktığımızda on iki numaralı Karizmatik bir tık bu gruptan daha iyi ve daha formda görünüyor arkadaşlar. Gidişat avantajı da var. Çünkü burada Tel Serencan olsun, Çağdaş Alaşat olsun, bu e, tarz ve Altın Üzüm'ün de zaman zaman bunlara pres yapacağını e, düzlük üzerinde düşünüyorum. Ben burada hemen arkalarına yatacak olan Karizmatik'ten artık kondisyon eksikliğini de tamamladı. Muhammed Mirbilgin'le birlikte yarın çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Yarın da e, bence Muhammed Mirbilgin çok güzel isimlere, atlara deklar olmuş. Dikkat edelim dostlar. on iki numaralı Karizmatik'in yanına tabii ki önde boş bırakılabilirse yedi numaralı Tel Serencan. Devamında üç numaralı Çağdaş Alaçat arkadaşlar. Yani çok bu ismin e, dilinden anlayan jokey bindiğini düşünmesem de kalite kalitedir. Çağdaş Alaçat yazılır. Son olarak da eğer ki yarış çok hızlanırsa gerilerden güzel bir atak yapmasını beklediğim Yaşlı Kurt dört numaralı Havza Aslanı devreye girebilir dostlar. Ben buraya günün ikinci altının başlangıç mücadelesini sıralamam. on iki numaralı Karizmatik, yedi numaralı Tel Serencan, üç numaralı Çağdaş Alaçat ve dört numaralı Havza Aslanı'yla geçmek istiyorum dostlar. Sizlere de elimden geldiğince koşuları az atlı geçmeye, böyle e, minimize edip indirgemeye çalışıyorum dostlar.
Yani e, emekli amcalarım için, çalışan abilerim için, yeni gelen birime karşı sizlere destek olabilmek için elimden geleni her zaman gibi yapıyorum. Dostlar, abiler, kardeşler. Birinci altının kapanış mücadelesine geldiğimizde altıncı koşu. Burası da Atağan koşusu, bildiğimiz üzere bölünen meydanın ikinci ayağı, şartlı bir. Evet, üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre kumda on ismin start alacağını görüyoruz. Dostlar, burada sizlere direkt iki isim önereceğim ve ben bu iki isimle de burayı rahat geçmemiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü gruptan çok farklı bu isim, hem pişkinlik olarak hem yapmış olduğu galop adedi olarak hem galop dereceleri olarak bu gruptan çok farklı olarak gördüm. Yani e, birinci ayaktaki diğer bir e, ekürüsünle birlikte yapmış olduğu son galobunda elini bile oynatmadığını gördüm. beş numaralı Kırklar Dağı isimli tay var burada arkadaşlar. Açıp izlerseniz burada e, birinci koşuda kimle e, yapmış bunu? Özcivelek diye bir tayla yapmış arkadaşlar. Elini oynatmıyor içeride. Yani dışarıda olmamasına rağmen, içeride pusmasına rağmen, öyle derler alt yaşlarında, İçeride yarışı götürmesine rağmen çok rahat bir galop yapıyor arkadaşlar. Ben çok beğendim beş numaralı Kırklar Dağı'nı. Muhakkak kuponlarda bulunsun. Nevzat Avcı ve ikinci kulvar avantajıyla. Burada ikinci isim ve son isim olarak dört numaralı Gürbüz Ali'yi önereceğim. Bu ismin de ben e, çok beğendim galobunu. Galopta kuyruğunu dikmiş, pırıl pırıl görüntüsü pul pul olmuş. Yani bence bu dört numaralı Gürbüz Ali boş isim olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Yarın taydır bu, her şey olabilir ama bence e, galoplarının bu yaptığı hazırlıklarının pişkinliğinin hakkını verir. Ben bu e, maiden yarışında sizlere beş numaralı Kırklar Dağı ve dört numaralı Gürbüz Ali ile geçmek istiyorum. Evet, birinci altılıyı bitirdik. Geldik ikinci altının dördüncü, üçüncü ayağına dostlar. Yedinci koşu üçüncü ayağına. Evet abiler, burada sizlere yine bir banko önereceğim. Bu bankoda kim arkadaşlar? altı numaralı Belyu. Arkadaşlar şimdi ben bu isimlere, yani büyük konuşmak gibi olmasın, gerçekten hepsini e, Tayland'dan beri biliyorum, izlemi, izledim, gördüm, yani tecrübeye dayanarak konuşuyorum. Şimdi Belyu'ya baktığımızda birinci altının ikinci ayağında koşan Miralay'ın var ya, o grubun atı aslında. O gruplarla koşmuş ve fotoya baş boyun birlikte girmiş arkadaşlar. Şimdi o gruptaki şartlı beşteki gruptaki atlara baktığımızda, bir de bu yedinci koşudaki atlara baktığımızda arada iki üç kademe performans ve kalite farkı var dostlar. Şimdi o koşuya baktığımızda arkadaşlar Miralay'ın bu koşuda koşsa yüzde altmış yetmiş A G F alır mı? Alır. Bellu'da az kalsın yarım boy, boyunla birlikte bir ayrılıma saldırmış. Az kalsın geçecekti dostlar. O geçecek gücü de var. Bugün içinde baktığımızda İzmir'in çim pistte en iyi koşan En iyi binen jokey Nevzat Avcı ile birlikte böylesi bir grupta gelmiyorsa artık üstünü çizeceğiz arkadaşlar. altı numaralı Belyo'nun ben artık bu şanssızlığını bu grupta kıracağını düşünüyorum. Sizlere ikinci altılı genelinde en güvendiğim isim olarak Banko'yu öneriyorum. altı numaralı Belyo. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde Berat Gökçe koşusu kısa vade altı üç yaşlı İngilizler iki bin metre çimde sekiz ismin start aldığını görüyoruz. Arkadaşlar bu yarış gerçekten de zor bir yarış. Yani ben burada dört numaralı Bayisçi dışında yani çok böyle ayıramadım. Neden ayıramadım? iki numaralı Pershing Boy'a baktığımızda uzunu gerçekten de eksik arkadaşlar. Bunu herkes biliyor yani. üç numaraya baktığımızda The Big Bang e ilk defa şimdi çıkacak iki bin metreye, bence ister istemez etkilenecek dostlar. Tamam kalite bir isim ama yani sen ilk defa çıktın, dört yüz beş yüz metre daha fazla koşacağın koşuda hem de grup farkı da varken bir tık ya bence etkilenecek arkadaşlar. E devamında beş numaralı Family Khan Maiden'da çok güzel gösterişli bir yarış yapmıştı. Son yarışını bence Akın Sözen'in gereksiz bariyer dibine yaslanmasından dolayı kaybetmişti. altı numaralı Çiftçi'ye baktığımızda Çiftçi gidişat avantajı elinde, yani önde kaçmış olduğu, rahat kaçacağı gidişatlar bulduğunda adından söz ettirebilir. Nevzat Avcı var arkadaşlar. Hiç belli olmaz. Yani burada Çiftçinin performansını bir tık daha arttıracaktır üstündeki, üstündeki jokey. yedi numaralı Erdoğan, artık Allah'ım sana şükürler olsun diyorum. Şu anda hemen bizim camide yan tarafta ezan okunuyor. Belki de yani dualarımı e, duydu da Allah'ım şu Erdoğan'ın üzerinden Cem Altun'u indirdiler. Artık gına gelmişti. Bu kadar güzel atı neden Cem Altun'un üzerinde eba ediyorlar diye söylenip söylenip duruyordum. Ve sonunda Ali Yıldız binmiş. Arkadaşlar bu isim gerçekten bir patlama yaparsa Erdoğan pir yapacak. Ben sizlere söylüyorum. Aman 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 bütün bahis oyunlarında dört numaralı Erdoğansız kupon yapmayalım kesinlikle. Ve sekiz numaralı Agent Spring, yani böyle zaman zaman böyle e, sorunların yükseliyor ama arkadaşlar bu isim de burada tek kısak. Yani e, bence çok isim yazmışken bunu yazalım. Bir numaralı Black Week'i söylemedim tek. Black Week de son yarışında güzel böyle formunu bulmuşsun İzmir'de. Ya Allah aşkına ne işin var senin Ankara'da ya? E bazen şu at sahiplerini gerçekten anlam veremiyorum. Antrenör mü söyledi, menajer mi söyledi? Black Week senin Ankara'da ne işin var abicim? Neyse çok uzatmayalım. Arkadaşlar ben burada sırasıyla yani sıra numarası söyleyeceğim. bir numaralı Black Week, iki numaralı Pershing Boy, üç numaralı The Big Bang, beş numaralı Amerikan, altı numaralı Çiftçi, yedi numaralı Erdoğan, sekiz numaralı Agent Spring. Arkadaşlar bir isim bahisçiden hariç bütün isimleri yazacağım ben. Çok tehlikeli bir koşu. Günün dokuzuncu koşusuna geldiğimizde ikinci altının tabela ayağında yine bu bölünen meydanın üçüncü ayağı Atağan koşusu şartlı bir üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre kumda on bir ismin start alacağını görüyoruz. Burada da bir numaralı Beşir'in oğlu ve sekiz numaralı Yosunkaya ekür olarak start alacaklar. Dostlar ben burada biraz araştırdım, baktım analizlerime göre e, Bir telefon görüşmesi yaptım. dört isim önde gördüm arkadaşlar. Kim bu dört isim? Söyleyeyim sırasıyla. üç numaralı Sancar Efes'i. Bu pişkin bir at arkadaşlar. Kutlu Ekürüsü biliyorsunuz, Bursa'da Kutlu Ekürüsü e, çoğunlukla atlarını koşturtuyor. Ali Yıldız biniyor. Madrabas yavrusu. Bence ayağına böyle biraz seri ama kulvar dezavantajı var bu ismin arkadaşlar. İlk olarak kuponlarda bulunsun. Sonrasında on bir numaralı Miray abla, bu ismin özellikle yapmış olduğu galobunu çok beğendim. Dişi bir isim ama bence bu isim de kuponlarda bulunması lazım. Sonrasında yedi numaralı Tınasınoğlu ve altı numaralı Şopar. Şopar da Havza Aslanı'nda bir galop yapıyor. Yani ister istemez yanında son yüze geldiğinde teşviklerle çalışmak zorunda arkadaşlar. Yani burada kısacası üç numaralı Sancar Efes'i, on bir numaralı Miray abla, yedi numaralı Tınasınoğlu, altı numaralı Şopar'ı yazıyorum. Geniş oyuncular arkadaşlar. bir numaralı Beşir'in oğlu, sekiz numaralı Yosun Kaya ile Nevzat Avcı. Bu isimde arkadaşlar e, galoplarını Ankara'da yapmışlar. Çok galop göremedim yani bu ismin. Çok da böyle e, hakim değilim yani. Biri Adana'da, biri Ankara'da yapmış. Yani pişkin olmasa Nevzat Avcı ve Eren Aktuğ'un bineceğini düşünmüyorum. Hatta genişten demeyelim de bu ismi de katalım arkadaşlar. üç, on bir, yedi, altı ve bir yazalım ekürüler. Ondan sonra çizgi çekelim arkadaşlar. Ondan sonra ben e, dört ve beş harici istediğinizi yazabilirsiniz diyorum. Ama bizim kuponumuzda üç, on bir, yedi, altı ve bir numaralı Beşir'in oğlu olacak dostlar. Çünkü çok at yazdığımızda burada arkadaşlar çok da katlayacak gerek yok. beş isimde ekürüyle altı isim oluyor. Buraya geçeceğimize inanıyorum. Günün onuncu koşusuna geldiğimde şartlı üç dişilere ait dört yaşlı Araplar bin iki yüz metre çimde on dört ismin koşacağını görüyoruz. Dostlar dakikamızda on dört olmuş. on beşe gelmeden ben sizlere hemen bir sıralama önereyim burada arkadaşlar. Bu sıralamanın da dışına kesinlikle çıkacağını düşünmüyorum. Kapalısı olur dostlar. Burada sıralamam dört numaralı Öykülü Kız. Son yarışında artık kendine geldi. Alaaddin Küründük bilmiyor. Nevzat Avcı'yı tercih etmişler. Alaaddin Küründük de on bir numaralı Kenşin'e geçmiş. Bu isimde birinci kulvar avantajı. İkinci sıradan da dördün yanına on bir yazdık. Tabii ki on üç numaralı Tarçın Kız gruptan farklı ama son performansları çok eksik. Altta performans düşüklüğü var. Üçüncü isim olarak yazıyoruz. Ve son olarak buranın sigortası mahiyetinde çok böyle tutmasam da ne olur ne olmaz arkadaşlar. altı numaralı Yaren Yar'ı öneriyorum. Evet dostlar, günün, günün kapanışı da yaptık. Umarım yarın şans bizden yana olur diyorum. Sizleri seviyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni mutlaka sizden rica ediyorum. Yorum da yaparsanız ben çok mutlu oluyorum dostlar. Hepinizi seviyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle.